Göster göster göster.
Ses yapma. Şimdi büyük kutumuzu açmakta başlayalım.
Gene tıkla diyor.
Karakter gelmedi.
Bana da Brawl Stars yükledi bana. Arkadaşlar.
Aha karakter.
Ne çıktı?
Leon ver Allah'ım. El Primo ne ya?
El Primo. Çok iyi. El Primo'ya var.
El Primo ne ya?
El Primo oynayacağım. Neye çıkan karakterlerle oynayacağım?
46 gelmiyor.
Biraz
Ve mega kutu. Oo, burada 6 yazması lazım. Açın mega kutum. Bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi oynuyor.
4 mü? Süpersen. Kınıyorum seni.
Supercell bak. Solcu ağlatma. Çıkart artık.
Vermiyor Efe.
Pis Supercell.
Leon.
Hayır, blok. Blok.
Supercell, pis Supercell. Bir daha seni oynamıyorum.
Oynamıyorum Supercell senin için.
Evet arkadaşlar.
Pis Supercell.